Evet, gene yayladayız. Burası yayladaki ev. Bizimkiler bahçede. Bu kadar bahçeleri var.
Her gittiği yeri bahçe yapıyorlar.
Evet. <laughs> Buraya da lahana dikiyorlar. Var patates, lahana bir şeyler var. Ama yine de bir şey yapıyorlar. Görüyorsunuz arkadaşlar.
İleride şenlik var.
Şenliğe gittik zaten, çektik de. Arkadaşlar buralar yayla olduğu için Akyazı Dokuncu köyü. Dokurcu mudur, Dokuncu mudur nedir? <laughs> Yaylası. Çok güzel. Bu arada ilk defa yaylaya gelmiş oldum. Böyle sislerle karşıladılar beni. Yer yer duman altı.
Genelde çok sis olmazdı ama.
Ha, benim şansıma bana dediler ki yayla hep duman altıdır. O biz onu gerçekleştirdik.
Dumanlar dedi ki o Nurdeniz mi geliyor? Hemen gelelim.
Kesinlikle.